Sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış aylarının vazgeçilmezi lahana sarması tarifi vermek istiyorum. Malumunuz her meyveyi, sebzeyi mevsiminde tüketmek gerekiyor. Kış aylarında sebze çeşitleri az olduğu için oldukça zorlanıyoruz. Bu anlamda lahana çok lezzetli ve bereketli bir sebze olarak imdadımıza yetişiyor. Verdiğim tarifle tam ölçülü bir şekilde uygularsanız siz de çok güzel lahana sarmaları yapabilirsiniz. Ben yapıyorsam hepiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde tarifime geçmek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle lahananın en dışındaki bir iki yaprağını aldım ve güzelce yıkadım. Şunu da belirtmek istiyorum. Lahana seçerken şu şekilde bastırdığınızda biraz içe doğru esnemesi gerekiyor. Eğer çok sert ise sarması değil turşusu daha iyi olur. Sarma için biraz böyle içe doğru esnemesi, yumuşak olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sarmamızı hazırlayalım, lahanamızı hazırlayalım. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde orta göbek kısmını kesiyorum. Böylelikle yaprakları daha kolay ayrılacak. Şu şekilde biraz da yandan keserek orta kısmını çıkarıyorum arkadaşlar. Ve yapraklarını şöyle tek tek çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi. Acele etmeden, yaprakları bölmeden çıkarmaya çalışıyorum. Bu lahana 4 kişi için, 5 kişi için çok rahatlıkla yetebilecek ölçüde. Birkaç yaprağını aldım ama şöyle göstereyim. Hani çapı bir karıştan şöyle daha fazla, 4-5 kişiye çok rahatlıkla yetecektir arkadaşlar. Siz de hesabınızı kabaca ona göre yapabilirsiniz.
Bu arada 3 litre kadar suyu tencereye aldım. Isınmasını bekliyorum. Bundan sonraki aşamamız yapraklarımızı haşlama aşaması olacak. Orayı da kısaca size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi suyumuz kaynadı. Şimdi lahana yapraklarımızı şöyle ikişer üçer tenceremize kırmadan alıyoruz. İlk etapta çok fazla sert bastırmıyorum çünkü hemen kırıldığı için sararken zor oluyor. Bütün yapraklarımızı birer dakika kadar haşlamamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Uygun bir tepsiye aldıktan sonra iç harcımızı hazırlayacağız. Arkadaşlar şimdi iç harcının hazırlanışına geçiyoruz. 250 gram kıyma, 1,5 su bardağı yıkanmış pirinç, 2 orta boy ince ince doğradığım soğan var, 1 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı salça, baharat olarak tuz, karabiber, kırmızı toz biber ve nane kullandım. Yarım su bardağından biraz fazla da sıvı yağını karıştıracağız. Şimdi başlayabiliriz.
Arkadaşlar şimdi sarma aşamasına geçiyoruz. Şu şekilde yaprağı önüme alıyorum. Şu ortasında sert damarlı bir kısım var arkadaşlar. Onu şöyle kesip alıyorum. Şimdi bu büyükçe bir yaprak olduğu için bundan 4 tane çıkacaktır. Şöyle yine bir parça böldüm. İçerisine bir yemek kaşığı kadar iç harcından koyuyorum. Şu şekilde elimle yaydıktan sonra önce kenarlarını hafiften kapatıp gördüğünüz gibi sarıyorum. Şu en son kısmı birazcık sert olabiliyor arkadaşlar. Orayı şöyle kesip daha biçimli şekilde sarabilirsiniz. Bu şekilde bütün yaprakları sardıktan sonra tencereye dizip pişireceğiz. Arkadaşlar sarma işlemimiz bitti. Şimdi sardığımız lahanaları tencereye yerleştireceğiz. Ama öncesinde bu kenarlarından çıkan parçalarla şöyle altına bir taban oluşturuyoruz. Ve lahana sarmalarımızı tencereye yerleştiriyoruz. Arkadaşlar şimdi üzerine dökeceğimiz sosu hazırlayacağız. Bir yemek kaşığı salça ve bir çay kaşığı kırmızı toz biberi karıştırma kabıma alıyorum. Üzerine 3 su bardağı sıcak su döküyorum.
Ve 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum arkadaşlar. Bu elde ettiğim karışımı, sosu bütün sarmaların üzerinde gezdireceğim ve pişireceğiz. Arkadaşlar tencereyi ocağa aldım. Az önce hazırlamış olduğum sosu gezdiriyorum. Suyu size fazla gözükmesin arkadaşlar. İçindeki pirinç pişmemiş olduğu için bunun hepsini çekecektir. Şimdi üzerine bir kapak kapatıyorum. Kapak dedim ya. Üzerine bir tabak bırakıyorum. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Öncesinde har ateşte suyu kaynayana kadar bekletip daha sonrasında kısabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarmalarımız pişti. Hemen hemen 1 saat kadar kısık ateşte ocakta bıraktık. Koyduğumuz 3 su bardağı suyu tamamını çekti. Şimdi size bir tanesinin içini göstereyim. Şu şekilde. Gerçekten lokum gibi pişmiş arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.